Antik olan insanlar çevrelerinde olan olayları anlamlandırabilmek için hikayeleştirmiş. İşte bunları da böyle kitaplarda toplamışlar. Diyorlar ki volkan patladı, işte tanrılar kızdı falan. Yağmur yağıyor, tanrılar ağlıyor. İşte dolu da anladınız. G L Gomme isimli, ismini vermek istemeyen bir bilimci, mitler bilim öncesi dönemin bilimidir der. İnanılmaz bilimsiz bir cümle. Mitoloji insan varoluşunun en temel sorularına cevap bulmaya çalışır diyorlar. Yani bilmiyorum, bana birazcık Zeus'un fantazi dünyası gibi geldi. <laughs> O yüzden okuyorum yani. <laughs> Yoksa eğlencesi bol. Yüzüstü okuyorum bir de. Uydurma bir şey mi mitoloji?
Uydurma değil aslında.
Vardı o dünya yani.
Yani Odin var diyemeyiz.
E, uydurma o zaman.
Uydurma da diyemeyiz.
Manisa'da ağlayan kaya var değil mi? Niye ağlıyor? Çünkü o da böbürlenmiş. Leto'ya demiş ki o benim işte on tane kızım, on tane oğlum var. Senin sadece bir Apollo ve Artemis'in var. Ne yapmış Tanrı ya da Tanrıça? Bütün çocuklarını öldürmüş. Eski insanlar taşın neden ağladığını açıklamak için böyle bir hikaye yazıyorlar arkasına.
İnsanlar varoluşsal sebeplerden, mesela insanın yaratılışına, evrenin yaratılışına belli efsaneler üretmiş ve bunlara inanma ihtiyacı duymuş.
Ya kurbağalar da mesela neden kurbağa olmuşlar? İhtiyarlar genç bir tanrıçaya bakıp gölde yıkanırken, dikizlerken tanrıça onları kurbağaya dönüştürmüş ve cezalandırmış. Yani her şeyin bir açıklaması aslında mitoloji.
Peki bu baktığımız zaman bilimsizlik değil mi?